Hiç merak ettiniz mi, bal arıları birini soktuğu zaman neden ölür? Bal arısı genellikle kovanına bir tehdit algıladığında iğnesini batırır, kovanından uzakken de birisi üzerine bastığı zaman ya da tehdit algıladığında iğnesini batırabilir. Bal arısı iğnesini soktuğu zaman onu bir daha dışarı çıkaramaz, bu durum onun ölümüne sebep olur, çünkü iğne ile birlikte vücudunun onun için hayati önem taşıyan sindirim sisteminin önemli bir parçasını, kasları ve sinirleri de orada bırakır. Bu durumun arılara bir de faydası vardır. İğneyi batırdıktan sonra kurbanın vücudunda zehir bir süre daha pompalanmaya devam eder. Bunun nedeni iğnenin etrafındaki kasların bir süre daha aktif olmasıdır. Bir arının sizi sokması durumunda iğnenin bir an önce çıkartılması sağlığınız için önemlidir. Arılar sokarken ölse de, aslında bu faydalı bir şeydir, çünkü işçi arıların zaten üreme şansları yoktur, kovanı korumak için ölmek nesillerinin devamını sağlamak için yapabilecekleri iyi bir şeydir.